Şu akşamın diyarında yazmak yine bana düştü. Hayallerin civarında gezmek yine bana düştü. Çöl sıcağı havasında, daim sılanın yasında, uzaklığın deryasında yüzmek yine bana düştü. Söke ova karşısında, baharlar vardır kışında, yalnızlığın çarşısında gezmek yine bana düştü. Işıklar yanar terekten, uzaktakiler herekten, kafiyeleri elekten süzmek yine bana düştü. Yine oldu akşam derdi, çirkinlikleri örterdi. Gecenin önüne bendi, kazmak yine bana düştü. Sakın ol da bakma geri, düşüncen gitsin ileri. Ya sabırdan tesbihleri dizmek yine bana düştü. Tecer yazar bu akşama, yönü ileriden yana, geçmişi koyup havana, ezmek yine bana düştü. Teşekkür ediyorum.
Evet, Süleyman Piroğlu'ndan türküler dinleyeceğiz.